Adıyaman'da iki otomobilin kavşakta çarpışması sonucu üç kişi yaralandı. Alınan bilgiye göre kaza Petrol Mahallesi'nde meydana geldi. Turgay S. idaresindeki otomobil ile Ramazan F. yönetimindeki otomobil kavşakta çarpıştı.
Bir tane bir sıkıntısı yok.
Kazada sürücüler ile otomobilde bulunan Hikmet F. yaralandı.
Bizlik bir şey yok hocam.
Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralılara ilk müdahalesinin ardından ambulanslarla Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürüldü.
Sen kimlik verdin mi dayıcım? Atamadık ama.
Hastanede tedavi altına alınan yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi.